Günaydın Firuze. Ee, cep telefonumu gördün mü? Günaydın. Ne bu Neşe? Bana bile selam verdiğine göre bugün çok mutlu olmalısın. Evet, kendimi çok iyi hissediyorum. İş mi buldun? Hayır. O zaman lotodan para çıktı. Hayır. Kilo mu verdin? Ya ne kilosu ya? Kilo değil, karar verdim. Karar. Hayati önemli bir karar verdim. Abimle Betüş çıktılar mı? Çoktan. Ha, o zaman ben iş yerine gidip orada konuşurum abimle, evet. Ne karar verdin? Ya sana ne? Sana ne? Çatla evi! Girin! Meşgul müsün abi? Ha? Aa çok! O zaman işim bitince söyle de seninle konuşacaklarım var. İşim akşama kadar bitmez çok meşguldüm ne olursun ya kusura bakma Aa! Anladım tamam. Konuşacağın şey çok önemli. O zaman bana birazcık müsaade et tamam mı? Erken çıkacağım işler yolda konuşuruz. Tamam söyle neymiş seni dinliyorum. Heh. Hazır mısın? Heh. Sıkıdır. Dün gece düşündüm taşındım. Eda'ya evlenme teklif etmeye karar verdim. Yarın gidip onu isteyeceğim. Oh. Vallahi ne diyeceğimi bilemiyorum Tarık. Yani şaşırdım kaldım bu işe. Tamam siz Eda ile uzun zamandır berabersiniz anlıyorum böyle bir karar vermeniz çok doğal bir şey ama ama Dudu evet ama kayınvaliden buna kesinlikle karşı çıkacaktır bunu biliyorsun abi ben kesin kararımı verdim ya Eda Dudu ile Dudunun rızasıyla evlenirim ya da kaçır yok, yok artık İster inan ister inanma ben kafama koydum diyorum abi ya kazık kadar insanlar bu saatten sonra böyle gizli gizli buluşacağımıza kaçar gideriz daha iyi peki Eda ne diyor bu işe daha hiçbir şey bilmiyor. Aa. Ne demek bilmiyor. ben ona daha evlenme teklif etmedin mi sen? Ya akşam üzeri buluşacağız ben o zaman teklif edeceğim de... ...bu güzel haberi önce senin duyman istedim abi. Tamam canım kardeşim gel. Ha, bak inan bu işe çok ama çok sevindim. Ama yine de aşk böyle bir şey abi sen de biliyorsun. Yani sen Betüş'le evlenmeye karar verdiğinde Dudu izin verdi mi? Hayır. Dudu'nun izin vermemesine rağmen Betüş'le evlenmeyi başardınız. Ben de başaracağım. O zaman abi olarak sana bir tek şey söyleyeceğim. İyi şanslar. Sağ ol. İyi günler, iyi günler. Hiç sağ olsun sana hoş bulduk. Betüş yok mu? Yok canım. Çileyi almaya gittik Reşe. Bu saatten sonra da dönmüş herhalde. Tarık da etrafta gözükmüyor. Hayır, burada buluşacaktık da. Gelmedi herhalde. Gelmedi. Bana bak. Ağladın sen değil mi? Kızım neyin var söylesene belki faydam dokunur. Yok bir şey. Annemle didiştik. Bana bak kız. Aşk meşk meseleleri yüzünden değil mi? Aman! Tutturdu Tarık'la evlenmeyecek. Ay o Tarık sana evlenme teklif etti mi ben bunu bilmiyorum. Aşk olsun kırıldım. Yok nerede? Sorun da bu ya zaten, ortada fal yok yumurta yok, annemin paçaları ya Tarık'la evlenirsem diye tutuşmuş durumda. Aa. Derdi gücü bitti bizimle uğraşıyor. Hayır neymiş mevzu oralara gelmeyecekmiş. Aa, daha neler? Ya ilahi dudağım. Hanım, ayağı çukura girdi ama hala siz de uğraşıyor öyle mi? Ay inanamıyorum yani eşek kadar insanlarsınız ayol, flört edersiniz evlenirsiniz de. Man konuşsun be Eda nasıl mani olacak ki size? <laughs> Sen annemi tanımıyorsun. Hmm. Eda'cığım ben geldim aşkım. Na hoş geldin Tarık. Aynı şahane çiçekler. Ah de. Bu sadece çiçek değil. Bu efendim benim hayal ürünüm olan bir çiçek demeti. Lütfen soldan sağa doğru okur musunuz? Benimle evlenir misin? Ne? Benimle evlenir misin? Karım olur musun Eda? Ay. Tarık. Eda'cığım ne oluyor? Niye ağlıyorsun aşkım? Aman sen de be Tarık öyle patladın söylenir mi? Kız heyecanlandı işte ben şunu da içsin. <laughs> Eda'cığım lütfen söyler misin neler oluyor? Ee, yoksa bu duruma mı hazır değildin? Yoksa benimle evlenmek mi istemiyorsun? İstiyorum. Yani kabul ediyorsun ha? Kabul ediyorum ama... Yaşasın kabul ediyorsun işte karım olacaksın. Karım, karım olacaksın işte bu kadar. I just that's I cream.